Ay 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 ay. Nerede bu, nerede?
Çağdaş Eğitim Kooperatifi'ne hoş geldiniz. Kooperatif Merkezi Çelenk Özel 3 Mart Azizoğlu İlköğretim Kurumu için 3'ü, Yörükle Yükseköğrenim Karma Öğrenci Yurdu için 4'ü.
Efendim?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olun.
Alo.
Ha, ya bu internet çok çabuk gidiyormuş. Hızı yavaşmış ya.
Ben kiminle görüşüyorum?
Ben bir öğrencinin velisiyim, babasıyım yani.
Beyefendi valla şu ana kadar bir şey yoktu.
Ya çocuk ağlıyor ya, çocuk ağlıyor yani.
Şimdi geldi telefon.
Baba internetin yavaş yani diyor yani. Biz konuşamıyoruz Skype'den. Skype'den konuşamıyoruz interneti.
Yani valla başkaları daha film falan indirirseler kasta.
Yani orospu çocukları neyin diyorlar film yani, biz o ders çalışmaya geliyoruz. Skype'den konuşacağız 2 dakika, ben yurt dışında alo.
Evet buyur abi, dinliyorum.
Yani ayıp yani, Skype'den böyle konuşamıyoruz yani.
Ya haklısınız da işte herkese verilmiş şifre var.
Yani bir reset atsanız internete, çocuk ağlıyor ya, baba seni göremiyorum diyor bana ya.
Yani o şifreden giriyorlar. Filmlere falan indirmeye başladılar mı bütün interneti etkiliyorlar.
Anladım. Senin ismin ne?
Ben güvenlik Bülent.
Güvenlik. Orada yetkili bir abimiz yok mu ya?
Vallahi müdür yardımcımız var istersen.
Sen mi porno mu izliyorsun? Sen porno mu izliyorsun resepsiyonda?
Hayır canım, biz niye izleyelim?
Niye yani bu internet niye yavaş ya? 31 mi çekiyorsun yani aşağıda sen?
Sen kimsin ya?
Ya ben babasıyım ya.
Neyin babası?
Çocuğun babasıyım, velisiyim yani.
İsim neydi?
Ahmet Cansever.
Yani ne demek yani, siz ne demek istiyorsunuz yani?
Canım abim yani internet niye yavaş böyle ya? O kadar para veriyoruz yani, para gönderiyoruz çocuğa ya. Ayıp yani ya.
Allah Allah.
Çocuk ağlıyor şimdi içeride, ne yapacağız bilmiyorum yani ya.
Bekleyin, ben sizi müdür yardımcısına bağlayayım da onunla görüşün.
Şey diyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Tamam bağlayabilirsen çok sevineceğim canım abim ya.
Hadi bağlıyorum bakalım.
Tamam hadi bağlıyorum bakalım. Orospu çocuğu. Yok seni bulamaz Sadece nereden bulacak ya?
Alo.
Alo merhabalar, kolay gelsin, iyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Ya
Ben Tülay, nasıl yardımcı olabilirim?
Tülay Hanım merhabalar. Şimdi ben alo.
Buyurun, dinliyorum.
Ya benim çocuğum ben Ahmet Cansever.
Kiminle görüşüyorum?
Benim çocuğum internete giremiyor da Skype'den konuşamıyoruz.
Ha, kim çocuğunuz kimdir?
Nasıl?
Çocuğunuz kim?
Çocuğum benim yani, gerçek çocuğum, öz çocuğum.
Ahmet Bey öğrencimiz mi burada?
Evet öğrenciniz şimdi ismi Mehmet.
İsmini alabilir miyim öğrencimiz? Mehmet, soyadı nedir? Baktırayım hemen.
Şimdi soyadını boş verin de siz. Yani internet yavaşmış dedi. Çocuk ağladı. Baba seni göremiyorum dedi. Annesini aradı.
İşte ağlamasın, ben Mehmet'in yanına gideyim.
Yani çok kötü, çok kötü şu an.
Soyadını verirseniz birkaç Mehmet var bizde çünkü.
Çok kötü yani. Evet çok kötü. Yani ben ne yapacağımı bilemiyorum. Benim de elim ayağım titredi. Baba diyor seni göremiyorum diyor. Ben de çok çok kötü oldum abla.
Çok kötü oldum şu an. Onu da göremedim. O da beni göremedi yani.
Olmayın, olmayın, rahat olun.
Ben ne yapacağım bilmiyorum.
Siz uzakta mısınız çocuğunuzla, rahat olun.
Uzaktayım evet. Ben ne yapacağım bilmiyorum yani. Ben o iyi mi kötü mü bilmiyorum.
Ahmet Bey rahat olun, sakin olun, sakin olun.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Şimdi teknik bir şey, insan yapımı her şey olabilir.
Evet.
Mehmet'in ben odasına gideyim, çözümüne bakalım.
Vallahi ne yapacağım bilmiyorum.
Yeni mi olmuş kesinti? Siz görüşmüyor musunuz uzun süredir?
Yeni olmuş, yeni olmuş.
Sakin olun, rahatlayın.
Şu an uzun süredir göremedim ben onu. Uzun.
Mehmet'in soyadını siz... Alo Ahmet Bey, sesim geliyor mu?
Ben geliyor, sesim geliyor.
Ahmet Bey lütfen üzülmeyin, lütfen ağlamayın. Bu teknik bir şey, insan başına her şey gelebilir.
Tamam.
Sorunu halletmeye çalışalım.
Tamam.
Hangi Mehmet soyadını verirseniz ben odasına baktırayım hemen, problem var, öğrenilsin.
Tamam, tamam, tamam. Ben sizi 5 dakika sonra vereceğim. Tamam mı hanımefendi?
Mehmet'in soyadı ne?
Ben 5 dakika sonra vereceğim hanımefendi.
Şimdi Ahmet Bey, öğrencimiz kimdir öğrenelim, sorunu halledelim.
Çocuğum rencide olmasını istemiyorum yani. Çocuğum rencide olmasın. Çocuğum rencide olmasın yani. Ben babası olarak üzülürüm yani ona.
Şimdi Ahmet Bey, çocuğumuz niye rencide olsun? Teknik bir sorun yaşıyorsa ben görevi yollayayım, halletmeye çalışalım.
<laughs> Dedim ya, vallahi ya, vallahi ya.
Sorunu çözümleyelim, siz de görüşün. Siz ayrı mısınız, uzakta?
Çocuğumu ne yapıyor orada bilmiyorum. Çocuğumu ne yapıyor orada hiç görüşemiyorum ya.
Siz neredesiniz?
Ben şu an Amerika'dayım.
Siz ülke dışında mısınız?
Evet, evet Amerika'dayım ben.
Amerika'dasınız.
Evet.
Biz çocuğumuzun soyadını alayım ben sizden.
Evet.
Ben onu bulayım, görüşeyim, rencide etmem, rahat olun.
Tamam, tamam. Ben şimdi annesi arasın sesi olur mu? Annesi arasın. Ben çok kötüyüm şu an. Çok kötüyüm şu an abla.
Siz soyadını verin bakayım.
<clears throat>